Bu bahsi kapatmadan Hakan Hoca bir nokta üstünde daha duralım.
Evet hocam.
Bir kısım Mutezililer sihre itiraz ederken, sihrin varlığına itiraz ederken mucize ile karıştırılabileceği noktasında bir fikir beyan etmişler.
Yoksa imkansızlığından hareketle değil.
Değil, evet.
Naturalist bir damar yok yani orada.
Tabii tabii, yani bu esasen böyle bir şey olmaz, bu müstehildir demiyorlar da. Mesela kerameti inkarlarındakine benzer bir tavır var burada. E, keramet vardır dersek mucize ile karışır. O zaman mucizenin ve peygambere özgürlüğünün bir şeyi kalmaz, ehemmiyeti kalmaz diyorlar. Olağanüstü hadise, harikulade bir şey izhar eden herkesin peygamber olarak kabul edilmesi lazım diyorlar ilke olarak. Buradan itiraz ediyorlar. Sihre karşı çıkmalarının bir sebebi de bu. E biz burada mucize ile sihir büyü arasında bir takım farklılıklar bulunduğunu belirterek ikisini, ola ki izleyiciler arasında da bu meselede netleşmek isteyenler vardır. Birkaç maddede sıralayabiliriz bunları. Birincisi, mucize Allah Teala'nın peygamber olarak görevlendirdiği insanlardan sudur eder. E ve bu çeşitli bağlamlarda olabilir. Yani tehaddi zikretmiş kaynaklarımız genellikle, bir meydan okuma, ben peygamberim gibi. O zaman kafirler de peygambersen mucize göster derler. O zaman mucize gösterir peygamber. Hatta bir takım modernistler sırf bu sebeple Efendimizin mucizesinin olmadığını da söylerler. Oysa Mustafa Sabri Efendi merhum Mevkuful Akıl'da çok güzel izah ediyor. Buradaki tehaddi diyor, meydan okuma bütünüyle peygamberlik misyonuyla ilgilidir. Yani bir özel bağlamda ben peygamberim dedi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Müşrikler de ha madem öyle hadi bir mucize göster demiş olacaklar ve o anda mucize gerçekleşmiş olacak ki kabul edelim gibi bir şey yoktur. Ben peygamberim, Allah'tan vahiy alıyorum dediği andan itibaren tahaddi süreci başlar.
Evet.
Bütün olarak Efendimizin hayatında tezahür eder. Ve bunun bir de bir şey daha söylüyor, bu da önemli. Bahusus kafirlere karşı onların bir talebine mukabeleten izhar edilmiş olması gerekmez diyor. Müminlere karşı da izhar etmiş olabilir. Bu mucizenin karakterine tesir etmez. Dolayısıyla bir, mucize ile büyünün farkı, birincisi peygamberlerden sadır olur, ikincisi büyücülerden sadır olur. Peygamberler bunu çalışarak, öğrenerek elde etmezler. Tamamen Allah Teala'nın bir lütfudur, vergisidir. Öbürü çalışarak, öğrenilerek elde edilir. İkinci fark, mucize tamamen gerçektir, göz boyama değildir. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz aya işaret etti ve ay iki parçaya ayrıldıysa bu insanlara öyle gösterildi demek değildir. Gerçek anlamda öyle olmuştur. Parmaklarından su aktıysa gerçek anlamda akmıştır. İnsanlara öyle gösterilmiş, insanların gözleri boyanmış değildir yani.
Bir sanat değildir.
Evet, evet. Cemalettin Efgani'nin ayağının kaydığı nokta burası.
Burada çok önemli. Allah saklasın. Peygamberliğin bir sanat olduğu, kesbi olduğunu ifade ediyor.
Tabii. Üçüncüsü, mucizenin belli eşyalar kullanılarak, belli zamanlarda, belli şeylere riayet edilerek yapılması gerekmez. Herhangi bir vakitte, herhangi bir biçimde tezahür edebilir.
Ama büyü öyle değildir. Büyü yapılabilmesi için işte araç gerece, edevata, alete, belli vakitlere filan evet ihtiyaç vardır.
Belli kimyevi materyaller olması gerekir ve sadece belli başlı şeyleri yapabilir. Yani neyde kendini geliştirdiyse
Tabii. Sınırsız değildir. Dördüncü fark, büyü ya da sihir yenilenmediği zaman bir süre sonra etkisini kaybeder. Ama mucize böyle değildir. Kendisinden beklenen maksadı hasıl ettiği sürece devam eder. Beşinci ve son maddemiz, mucize kevni olaylara bile müdahale edip onları değiştirecek çapta meydana gelir. Ayın ikiye yarılması, Musa Aleyhisselam döneminde denizin yarılması, ateşin yakmaması gibi.
Hazreti İbrahim'in ateşin selamet olması.
Evet. Sihir büyü ise çok daha sınırlı bir sahada, çok daha cüz'i bir etkiye sahiptir ve dediğimiz gibi kalıcı değildir.
E, sihirbaz sihirinden beslenir, ekmeğini yer.
Ha evet, evet.
Onun üzerinden efendim bir nüfuz oluşturur, rant alanı kendisine sağlar. Ama peygamber hiçbir zaman nübüvvetinin bu manada dünyevi karşılığını beklemez ve dünyevi karşılığını kullanmaz, bundan yararlanmaz.
Evet. İşin tabiatı gereği belki mucizenin bir devamı olarak ya da mucizenin hak olduğunu gösteren bir ikinci unsur olarak kerametle bağlantılı belki gündeme gelebilir. Sihir yapan insan bunu bir hakkın tebliği için, bir hakkın tezahürü ortaya çıkması için yapmaz. Orada ya özel bir menfaati vardır ya da buna benzer bir şey vardır ama keramet ya da mucize bir menfaat beklentisiyle olmaz. Tamamen hakkın izharına dönüktür mahiyet olarak.
Bir görev ve misyon duygusuyla yapılır.
Evet, böyle de bir fark vardır aralarında demiş olalım. Sihrin hak olduğu konusunda o Mutezile'den nakledilen görüş dışında ben İslam fırkaları arasında bir muhalif görüş olduğuna dair bir bilgiye sahip değilim.
Yani Kurtubi'ye sanki sihrin aslı yoktur yönünde bir görüş nispet ediliyor.
İmam Şafii'ye de nispet ediliyor böyle buna benzer bir görüş ama ben bunların sıhhati konusunda çok emin değilim. Araştırıldığında bunların çok sahih nakiller olmadığı görülecektir. Çünkü ehl-i sünnet kelam ve akaid kitapları ve müfessirler ve hadis şarihleri ve muhaddisler hemen hemen ittifaken bu türlü hadiseleri nakletmişler. Rivayetleri, ilgili Kur'an ayetlerini. Dolayısıyla burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bu bahsi bitirmeden önce bir ikaz mahiyetindeki bir rivayeti de naklederek istersen şey yapalım.
Bir de şuna değinelim isterseniz. Şimdi sihir haktır yahut gerçektir derken biz neyi kastediyoruz? Haktır demek yani bir meslek olarak yapılabilir, uygulanabilir, yaşatılabilir, tahsil edilebilir, öğrenilebilir anlamına gelmiyor.
Değil. Hakikati mevcuttur yani.
Yani bir tesiri vardır. Evet. Yani sadece göz boyamaktan ibaret değildir. Göz boyamak sihrin sadece bir türüdür. Ama sihrin başka türleri de vardır. İnsanın evet. gerek ruh yapısında gerek fizyolojisinde bazı tesirler Allah'ın izniyle oluşabilir. Bunlar gerçektir anlamına geliyor. Yoksa caiz olduğu, meşru olduğu, doğru olduğu anlamına gelmiyor. Büyük günahlardan sayılıyor. Hatta bazı alimler küfür olduğunu sarahatle ifade ediyorlar.
Evet, evet. Bu Bakara yüz ikide çünkü küfür olarak nitelendiriliyor.
O ayeti kerimeden çıkartıyorlar. Orada çünkü Sihri Allah öğretmedi yerine küfür öğretmedi ifadesi geçiyor.
Evet.
Adeta sihir küfür orada eşitlenmiş oluyor. Bundan hareketle sihrin küfür olduğu söyleniyor. Zaten sihirde de göz boyamanın dışındaki sihir yahut belli araç ve aletlerin kullanılması dışında yapılan sihirlere baktığımızda da özellikle kehanette bu var. Habis ruhlarla yahut şeytanlarla gizemli bir ilişki, temas kurma gibi bir arka planı var meselenin. Şeytanlarla temas kurma sırasında orada şeytana tapınma var, şeytanın hakimiyetini kabullenme var.
Evet, evet.
Allah'ın inkarı, hakkın inkarı gibi birçok efendim küfür niteliği taşıyan orada ritüeller var. Bu bakımdan yani sihir içerik olarak da uygulama itibariyle de ancak bir insan küfrü kabullendikten sonra, şeytanın hakimiyetini kabullendikten sonra Allah göstermesin, mümkün olan bir şeydir.
Allah korusun. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Buhari Müslim başta olmak üzere pek çok hadis kaynağında nakledilen bir rivayette bizi, ümmetini helak edici olarak nitelendirdiği yedi şeyden sakındırmış ve şöyle buyurmuş: Allah'a şirk koşmak, sihir yapmak, Allah'ın haram kıldığı bir kimseyi haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, düşmana hücum esnasında savaştan kaçmak ve hiçbir şeyden haberi olmayan namuslu kadınlara zina iftirası atmak.
Evet.
Bunlar yedi büyük günah ve helak edici günah olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından ifade buyurulmuş.